Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok keyifli, çok önemli bir konuyu öğreneceğiz. Hazır mısın Tonguç evladım benim?
Hazırım öğretmenim.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Bugün sizlerle birlikte öğreneceğimiz konunun içerisinde arkadaşlar israf nedir? İsraf çeşitleri nelerdir? Bunlara bakacağız. Mesela e, israfa örnek olarak ne verebiliriz Tonguç evladım benim?
Dişimizi fırçalarken suyu açık bırakmamalıyız öğretmenim.
Harikasın. Dişimizi fırçalarken eğer suyu açık bırakırsak bu israf oluyor. Suyu kapatmak lazım. Su israfı olmuş oluyor. Dolayısıyla buna benzer şeyleri önlediğimiz zaman tasarruf yapmış oluyoruz. Ama önlemezsek işte kağıdımızı, kalemimizi, suyumuzu, elektriğimizi israf edersek, yani tasarruflu kullanmazsak o zaman da tabii ki kötü bir şey olmuş oluyor. Hadi bakalım intromuz girsin, videomuz başlasın Tonguç'um. Evet arkadaşlar, bugün öğreneceğimiz konu da tüketime evet. Tüketeceğiz tabii ki, bir şeyler almamız lazım. Bir şeyleri kullanmamız lazım. Suyu açmamız lazım, elektriği, işte doğalgazı ya da kağıtları yazı yazmak için kullanmamız lazım. Ancak gereğinden fazla kullandığımızda israf yapmış oluyoruz. İsrafa da hayır diyoruz. Şimdi paranın, zamanın ya da diğer kaynakların gereksiz harcanmasına biz israf diyoruz. İsraf çeşitleri var. Mesela kağıt israfı var, zaman israfı var, elektrik israfı, ekmek israfı, su israfı, giysi israfı.
Siz bu kağıtları kullandıktan sonra ne yapıyorsunuz öğretmenim?
Çok güzel bir soru sordun Tonguç'um. Biz bu kağıtları geri dönüşüme gönderiyoruz. Çünkü ben bu kağıdı kullandıktan sonra eğer direkt çöpe atarsam o zaman ağaçları da çöpe atmış oluyorum. Halbuki bu kağıtlar ağaçtan yapılıyor. O yüzden bu kağıtları korumamız gerekiyor. Biz bunları yazdıktan sonra geri dönüşüme gönderiyoruz. Geri dönüşümde tekrar bunlar kağıda dönüşüyor ve yeniden kullanabiliyoruz. Dikkatli bir şekilde kullanıyoruz bunları. Dolayısıyla biz paranın, zamanın ya da diğer kaynakların gereksiz harcanmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Gereksiz harcamamamız gerekiyor. Şimdi zaman israfı da en fazla yaptığımız israf. Gereksiz yere televizyonun karşısında, işte cep telefonumuzun karşısında veyahut da bilgisayarın karşısında saatlerce oyun oynamak, saatlerce bir şeyler izlemek, bu da zaman israfı oluyor. Mesela e, elektrik israfına nasıl bir örnek verebiliriz Tonguç evladım benim?
Kullanmadığımız odada ışığı açık bırakmamalıyız öğretmenim.
Harikasın, tebrik ediyorum seni, çok zekisin. Eğer biz kullanmadığımız bir işte e, televizyonu ya da senin söylediğin gibi bir ışığı açık bırakırsak ne olur? Tabii ki israf olur. Lüzumsuzsa söndürmemiz gerekiyor. Ekmek israfı, su israfı, giysi israfı, bunlar da yine önemli israflar. Şimdi kağıt israfıyla başlayalım. Kağıt israfını azaltmak için kullanılmış kağıtları geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Biz az önce sorduğumda söylemiştim. Bu kağıtlarımızı Tonguç evladım benim geri dönüşüm kutusuna atıyoruz. Bilgilerimizi bilgisayarda saklamalıyız. Kağıdın her iki tarafında kullanmalıyız. Biz mesela bazen bu taraflarına da yazı yazıyoruz kağıtların. Daha az ağaç kesilmesini istiyorsak kağıt israfı yapmamamız gerekiyor. Şimdi geldik ekmek israfına. Ekmek israfını önlemek için tüketebileceğimiz kadar ekmek almalıyız. Yani aç kalacağız diye bir sürü ekmek alıyoruz. Sonradan da çoğu çöpe gidiyor. Bu çok büyük bir tehlike, çok büyük bir günah zaten. Bayat ekmekleri çöpe atmak yerine tost, kızartma, ekmek tatlısı, köfte harcı olarak kullanabiliriz. Bunlar yani ekmekle beraber köfte yapabiliyorsun ya da ekmek tatlısı yapabiliyorsun.
Su israfına baktığımızda bozuk muslukları tamir etmeliyiz ve diş fırçalarken musluğu açık bırakmamalıyız. Uzun süre duşta kalmamalıyız. Dünyadaki toplam su kaynakları içinde kullanılabilir suların oranı çok çok az. Yani biz baktığımızda her tarafta denizler var, göller var, akarsular var. Oo, dünyanın üçte ikisi sularla kaplı, o zaman her yerde su var diye düşünüyoruz ama bu yanlış. Çünkü tuzlu su onlar. Yani okyanuslar ve denizler dünyanın çoğunluğunu kaplıyor. Tamam, çok güzel ama okyanuslardaki, denizlerdeki suların yüzde doksan yedisi tuzlu. Yani onu içemezsin, sen deniz suyunu içemezsin. Dolayısıyla dünyada eğer yüz tane su varsa, yani yüz litre su varsa doksan yedi litresi direkt olarak tuzlu, kullanılamıyor. Dolayısıyla denizleri, okyanusları unut. Tatlı sular da yüzde üç, onun da tam içilebilen hali binde bire denk geliyor neredeyse. Çünkü bu tatlı suların da çoğunluğu buzullarda, dağların üzerindeki karlarda. Onları eritip kullanmak da çok zor. Dolayısıyla suyu asla israf etmememiz gerekiyor. Hatta Peygamberimiz diyor ki eğer dere kenarında bile olsan abdest alırken suyu israf etme diyor. Yani aa, nasıl olsa akıyor deme diyor. Dolayısıyla mutlaka bizler su israfını önlemeliyiz. Ne yapacağız tonguç evladım benim dişimizi fırçalarken?
Dişimizi fırçalarken suyu açık bırakmamalıyız öğretmenim.
Harikasın, çok zekisin, tebrik ediyorum seni. Elektrik israfına bakalım. Elektrik israfını önlemek için, engellemek için enerji tasarruflu olan elektrikli ev aletleri tercih edilmeli. Yani işte eğer çok fazla elektrik tüketen bir cihaz varsa onu almamaya gayret göstermeliyiz. Çünkü zaten belki az elektrik tüketen biraz daha pahalı oluyor ama zamanla o elektrik israfını önlediği için aradaki farkı kapatıyor. Enerji tasarruflu ampuller tercih edilmeli ve giysilerimizi de biriktirip öyle ütülemeliyiz. Niye? Çünkü ısınıyor. İki tane gömlek ütüledin sonra geri kapat. Olmaz. Ütü ısınmışken madem bir sürü elektrik akmışken diğer giysilerin hepsini bir arada yapmak lazım. Giysi israfına baktığımızda ihtiyacımız kadar giysi almalıyız.
Kullanmadığımız giysileri ihtiyaç sahiplerine verebiliriz.
Harikasın Tonguç evladım benim. Çok zekisin. Ama biz her ne kadar kullanmadığımız giysileri ihtiyaç sahiplerine versek bile, değil mi? Burada eğer kullanmadığımız giysileri azaltırsak, yani mesela diyelim ki sen kendine bir tane tişört alacaksın. Siyah bir tişört alacaksın. Aa, yeşil de güzelmiş, mavisi de güzelmiş, kırmızısı da güzelmiş dedin. Sonradan da sadece siyahı ve maviyi giydin. Kırmızı ile yeşili ihtiyaç sahiplerine verdin. Bu güzel bir şey. Ama en baştan bunu almaya da bilirdin. O parayı belki başka bir şekilde de kullanabilirdin. Dolayısıyla e, kullanmadığımız giysileri ihtiyaç sahiplerine vermek çok güzel. Tebrik ederim Tonguç'um. Ama ihtiyacımız kadar giysi almak da yine önemli bir durum. Sökülen yerleri tamir ettirmeliyiz. Eski giysilerimizi giysi toplama kutularına atabiliriz. Böylece oradan da ihtiyaç sahipleri alırlar. Etiketindeki talimatlara da uygun yıkamalıyız. Yani sen diyelim ki bir gömlek aldın. Bu gömleği sen çok böyle sıcak suda yıkarsan veyahut da çok e, kaynar suda yıkarsan gömlek zarar görebilir. E, o zaman ne oldu? Giysi israfı oldu. Yeniden gömlek alman gerekiyor. Devam edelim. Zaman israfı. İşte bu en fazla yaptığımız israf. Zaman israfının önüne geçmek için günlük saat dilimlerine göre planlar yapmalı. Televizyon, internet başında fazla zaman harcamamalıyız Tonguç evladım benim.
Ben bir günümü nasıl planlarım öğretmenim?
Güzel bir soru. Bunun için yapman gereken şey şu. Diyelim ki Akşamleyin yatmadan önce bunu yapabilirsin. Yarın mesela okul var. Okula gideceksin, tamam mı? Okul sonrasında iki, işte şu saate ödevlerimi yapacağım diyebilirsin. Üç, işte şu arkadaşlarla buluşacağım dersin, buluşma. Dört, işte ziyaret var diyelim ki ziyaret, teyzeni ziyaret edeceksin veyahut da bir şey veyahut da izlemek istediğin bir şey var, neyse. Bunları yazdın ya, bunları bilerek uykuya dalmak senin çabucak uyumanı ve sabah da erkenden kalkmanı sağlar. Niye? Yarın bir sürü işim var, bunları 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 yapacağım diye yazmışsın. Yani okulu direkt okul yazmazsın da okulda yapmayı planladığın bir görev vardır, bir ödev vardır, bir plan vardır, onu yazabilirsin. Dolayısıyla yarın yapacaklarını tahmin edip önceden bir kağıda yazmak, emin ol sabah daha heyecanlı bir şekilde güne başlamanı sağlıyor ve daha planlı hareket etmeni sağlıyor. Sonrasında eve geldiğinde de diyelim ki ödevlerini yapacaksın. Örnek veriyorum, dördüncü sınıf Zoru Bankası'ndan sosyal bilgiler kısmında ödevlerim var. Buraya yapacaksın. İşte yazıyorsun bir, Zoru Bankası diyorsun buraya. Zoru Bankası sayfa işte yetmiş sekiz ile seksen iki arası. İşte diyelim ki etkinlikli soru bankamızdan ödevim var. Burada da işte sayfa yüz ile yüz yedi arası dedim mesela. Sonra kitap okuma ödevin var. Okuma yazdın buraya. Onu da yazdın. Buna benzer yapabileceğin her şeyi bir kağıda yazdıktan sonra bitirdikçe böyle tik atmak. Bunu bitirdim hop çok güzel pıt. Bunu da bitirdim hop. Daha bu bitmemiş. O zaman bunu birazdan yaparım dedim. Sonra onu da bitirdiğinde bu şekilde hareket etmek hem yaptıklarını görmeni sağlıyor. Senin wow bir sürü şey başardım demeni sağlıyor. Hem güne daha heyecanlı, daha aktif bir şekilde başlamanı sağlıyor. Yapacak çok şeyim var, ben bugün boş bir gün değil diyorsun. Hem de eksik kalan, aa bunu yapmamışım, bunu bitirmeliyim dediğin görevlerini de sağlamış oluyor. Dolayısıyla yapacaklarını önceden yazmak, planlamak her zaman için çok çok önemli. Zaten biz bir soruyu çözmeden önce de önce planlarız, sonra soruyu çözeriz. Direkt soruyu çözmeye başlarsan hata yapabilirsin. İşte bir iş yapmadan önce yapabileceklerimizi planlamak bize hem zaman kazandırıyor hem de işi eksiksiz yapmamızı sağlıyor Tonguç evladım benim.
Teşekkürler öğretmenim.
Rica ederim Tonguç, sıkıntı yok. Televizyon, internet başına fazla zaman harcamamalıyız. Biriktirilemeyen tek şey zaman. Para biriktirebiliyorsun Tonguç'um. Ee, işte pul biriktirebiliyorsun. Resim biriktirebiliyorsun. Her şeyi biriktirebilirsin. Ama zamanı biriktiremiyorsun. Zaman uçup gidiyor Tonguç evladım benim. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. O zaman şimdi dördüncü sınıf Zoru Bankamızda hemen ödevimizi açalım şöyle. Burada sosyal bilgilerde. Nerede? Hemen bakalım şöyle. Doğal afetler, yaşadığım çevre. Hı. Şurada. İstekler, ihtiyaçlar, ekonomik faaliyetler, bilinçli tüketici ve tabii ki kaynakların bilinçli ve verimli kullanımı, burası önemli. Bunları çözmemiz gerekiyor Tonguç evladım benim. Buradaki konular bizim için önemli. Niye? Çünkü biz buradaki soruları hem çözmemiz lazım hem de burada neler var? Kare kodlarda bizim sorularımızın çözümleri de var. Bu çözümleri de izleyebilirsin. Bu ödevlerini yaptığında çok güzel bir şekilde konuyu anlayacaksın. Dördüncü sınıf Zoru Bankası'nın ödevlerini çözmek için istersen bu kitabı Tonguç mağazadan alabilirsin ya da sana en yakın Tonguç kitapçısından alabilirsin Tonguç evladım benim. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yapalım, yorumlara yollayalım. Şimdiden derslerinize başarılar arkadaşlar.